Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben R C Prodüksiyon'dan Ahmet. Bugün sizlerle birlikte e, gördüğünüz üzerinde çalıştığımız projenin e, ara, R C arabanın içindeki parçaların isimlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. E, ilk önce kepimize başlayalım isterseniz. Hmm, bu şöyle elime alayım. Bu arkadaşlar böyle ayrıntılı bir kep. E, çok fazla ayrıntılı olmasa da güzel Nissan üç yüz elli Z'nin bir kepi. Ee, arabanın içinden devam edelim. Şurada arkadaşlar şu diferansiyeli çekersek. Heh. Ee, şurada bir servo var. Yani lastikleri sağ sol yap-, yaptıran servo. Ee, bu kol sağ sola oynadığı zaman lastikler de dönüyor. Ee, E S C arkadaşlar, şu mavi şey E S C. Yani, e, aracın beyni gibi düşünün arkadaşlar. Ee, buradan şunu motora bağlıyoruz. Bunu pilimize bağlıyoruz, şuradaki pillere. Pillere bağladıktan sonra beyin olarak çalışıyor. Şurada bir alıcımız var arkadaşlar. Şöyle. Üstünde gördüğünüz gibi E S C'den, e, e, arabanın üstündeki ledlerden ve servodan gelen kablolar var. Bu kumandayla iletişimi bu arkadaş sağlıyor. Yani bu olmasa biz kumandayla iletişim kuramayız ve araba rastgele kafasına göre hareket edebilir. Ee, şu anda üstündeki parçalardan devam edersek burada diferansiyelimiz var arkadaşlar. Ee, şu iki parça diferansiyel. Ee, yani bir lastiğin bu iki demir gibi değil de lastiği çevirdiğimiz zaman buranın bağımsız, buranın bağımsız, şu tarafın bağımsız dönmesini sağlıyor. Ama bu arka lastikler için. Ön lastikler zaten bağımsız. Ama normalde e, bildiğiniz gibi arabalarda e, diferansiyel olmazsa iki taraf bağımsız dönmezler. O yüzden bu diferansiyel bağımsız dönmesine yarıyor ikisinde. Burada motorumuz var arkadaşlar. Güç gelmesine yarıyor. Zaten motorun ne olduğunu anlatmama gerek yok. Buradan elektrik geliyor ve burada güç üretiliyor. İçerideki diferansiyel aktarılıyor burada. Bakın şurada dönüyor. Diferansiyel aktarılıyor ve o da tekerleklere güç veriyor. Şimdi diğer e, eşyalardan devam edersek. Burada arkadaşlar Microzone'un bir kumandası var. Bu hem uçak hem tekne hem de arabalar için. Yani drone, dronlar için. Drone da kullanabiliyorsun. Uçakta, araba, tekne içinde bir kumanda. Bu kumandanın kendi alıcısı var. Başka bir alıcıyla eşleşmiyor bu kumanda. Sadece bu alıcıyla eşleşiyor. Ee, nasıl kontrol ettiğini de göstereyim. Arkadaşlar e, bu buradan ileri geri yapabiliyoruz. Buradan sağ sol yapabiliyoruz. Ve buradan atayabildiğimiz tuşlar var arkadaşlar. Mesela bu tuşu aşağı indirdiğimde e, direksiyonu kırk derece sağa çevir ve ilerle gibi yapabilirsiniz. Ben buna e, dediğim gibi direksiyonu sağa kırk derece sağa çevir ve ilerle, yani drift atmak için bu tuşu açıyorum. Bu tuşu açtığımda aracımız drift atmaya başlıyor.
Ee, tabii yakın zamanda bu araca gyro da ekleyeceğiz. Gyro eklediğimiz zaman daha rahat driftler atabileceğiz. Tabii diferansiyelimizi şu arkadaşın, yani şuradaki önceki videoda söylemiştim. Şu arkadaşın tam kamera netlerse şurada bir şurada kırık var. Görünüyor mu? Şöyle. Heh, şurada bir kırık var arkadaşlar. O kırığı düzelttiğimiz zaman, yani bu dişinin yerine yenisini aldığımız zaman e, videolarımızı çekmeye devam edeceğiz. Ve bu dişli değişimde videosunu da size göstereceğim arkadaşlar. Paylaşacağım. Burada bir pilimiz var arkadaşlar. Bu dört S'lik bir pil. dört S ne demek? Hemen açıklayayım. Gördüğünüz gibi burada dört tane pil var. bir, iki, üç, dört. dört hücreli demek bu arkadaşlar. Hepsi dört nokta iki volta kadar dolabiliyorlar. on bin dört yüz mahlık bir pil. Bir pil. Ee, on dört nokta sekiz voltluk. Şöyle. Diğer oradaki üç S pil ise on bir nokta bir voltluk bir pil arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Arkadaşlar bu dört S'ti. Şimdi e, bu pil ise hemen göstereyim. Bakın bir, iki, üç. üç S bir pil. üç hücreli demek yani bu. Arkadaşlar bu ise on bir nokta bir volt. on bin dört yüz mahlık yine. Hemen onu da kenara alalım. Şimdi lastiklerimizden devam edelim. Arkadaşlar şu an üzerinde drift lastiklerimiz yok. Drift lastiklerimiz kırıldığı için e, bunları takmak zorunda kaldım. Yeni drift lastiklerimizi de yakın e, bir sonraki videolarda göstereceğim arkadaşlar size. Süspansiyonlarımız var arkadaşlar. Şu an diferansiyelimiz e, takılı olmadığı için süspansiyonları size gösteremeyeceğim. Ama gördüğünüz gibi bunu şuradaki parçaları tutturduğumuz zaman süspansiyonumuz devreye girmiş oluyor. Şunu kaldırıp şuradaki süspansiyonları göstereyim. Arkadaşlar bakın şurada gözüküyor mu? Ee, şu araca bastırdığımızda devreye giriyorlar. Bakın arkadaşlar parmağım ucundaki yere. Süspansiyonlarımız var. Ee, burada arkadaşlar şunu kaldıralım. Şu kutu pil koyma kutumuz arkadaşlar. Bu pilleri buraya yerleştiriyoruz. Yani şuraya dikine koyuyoruz arkadaşlar. Bu diferansiyel burada. Bu altı boş. Buraya koyduğumuzda arkadaşlar bir sonraki videolarda bu pilleri değişmeyi düşünüyorum. Çünkü bu piller aşırı ağır. Mesela şu dört S'lik en ağırı iki kilo var yani. Rahat iki kilo var. E, bu, bu motor için, şuradaki motor için çok fazla bir yük. Yine otuz beş kırk kilometre hıza çıkıyor yine bu pillerle, pillerle de olsa. Ama eğer piller daha hafif olsaydı en az elli altmış kilometre görebileceğimize inanıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Sanırım her şeyi tanıttım. Bir şey kaldı mı şöyle bakalım. Şöyle pillerimiz, kepimiz, şasemiz, diferansiyelimiz, motorumuz, E S C'miz, alıcımız, kumandamız. Tamam. Servoyu da tanıttık. Ee, evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, eğer e, bu işe yani R C arabalara ilgiliyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.